Calculus çalışma soruları chapter 3.6'dayız. 3.6'nın konusu chain rule'du. Burada hangi soruların çözümünü yaptık önce şöyle söyleyeyim. 58. soruya kadar kalkülüsteki soruların benzerlerinin çözümünü yapmıştık. Şimdi 59 ile 66 arasındaki soruların benzerlerinin çözümünü yapacağım. Burada ne var? Second derivatives konu olarak, yani hep ikinci türevlerini alacağız burada bazı fonksiyonların. Find the second derivative of demişiz. Fonksiyonumuz kosinüs x kare. Bu fonksiyonun iki defa türevini alacağız. Birinci türevini alalım. Y'nin türevi. Kosinüsün türevi eksi sinüstür. Eksi sinüs x kare. Çarpı x karenin türevi. X karenin türevi nedir? 2x. Yani y'nin türevi neymiş? Eksi 2x çarpı sinüs x kare. İkinci türevini alacağım. İkinci türevini alacaksam şöyle yapalım. Eksi 2x, yani çarpmanın türevi var burada. F çarpı g'nin türevi neydi? F'in türevi g artı g'nin türevi f'ti, değil mi? Burada eksi 2x'i f gibi düşünün. Sinüs x kareyi de g gibi düşünün. İki farklı fonksiyon gibi düşünelim. Y'nin türevi eşittir. Bakın eksi 2x'in türevi eksi 2 çarpı diğer fonksiyonun kendisi, aynen yazıyorum. Artı diyorum sinüs x karenin türevi. Sinüs x karenin türevini şöyle yazalım. Sinüs x karenin türevi diyelim. Çarpı eksi 2x'in kendisi. Ne olur? Sinüs x karenin türevini şurada aşağıda alacağım. Sinüs x karenin türevi. Sinüsün türevi kosinüs. Bu da ne olur? Kosinüs x kare olur. Çarpı x karenin türevi. O da nedir? 2x. Yani şuraya kosinüs x kare çarpı 2x yazacağım. Düzenleyelim. Y'nin ikinci türevi eşittir. Eksi 2 çarpı sinüs x kare. Artı 2x çarpı kosinüs x kare çarpı eksi 2x, değil mi? Neymiş? Eksi 2 sinüs x kare eksi 2 ile 2'nin çarpımı eksi 4 x ile x'in çarpımı x kare çarpı kosinüs x kare. Evet, fonksiyonumuzun ikinci türevi bu. Bir sonraki fonksiyon karekök sinüs x. Y'nin türevi ne olur? Karekök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'ti.
1 bölü 2 kök sinüs x olur. Çarpı bir de sinüs x'in türevi. Sinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x. O zaman bunu şöyle yazalım. 1 bölü 2 çarpı kosinüs x bölü karekök sinüs x olarak yazalım. Gelelim ikinci türeve. Y'nin ikinci türevi. Burada 1 bölü 2'yi ayrıca düşünün. O sabit sayı, sabit çarpan. Şunun türevini alacağım. Yani cos x bölü karekök sin x'in türevini alacağım. Bölmenin türevi var burada. Bölmenin türevi neydi? F bölü g'nin türevi şuydu. F'in türevi g eksi g'nin türevi f bölü g'nin karesiydi. Bundan faydalanacağım. 1 bölü 2 parantezini aldım. Kosinüs x'in türevi. Kosinüs x'in türevi çarpı karekök sinüs x. Eksi karekök sinüs x'in türevi çarpı kosinüs x bölü karekök sin x'in karesi. Karekök sin x'in karesi ne olur? Sinüs x olur. Tamam. Aha, karekök sinüs x'in karesi. Tamam. Şimdi cos x'in türevi eksi sinüs x. Orada sıkıntı yok. Kök sin x'in türevini ayrıca alalım. Kök sinüs x'in karesi. Pardon, türevi. Türevi. Ne olacak? 1 bölü 2 kök sinüs x olur. Çarpı bir de içerisinin türevi. Sinüs x'in türevi kosinüs x. Tamam. Orada bunu yazacağız o zaman. Şimdi gelelim y'nin ikinci türevine. Neymiş? 1 bölü 2 vardı. Onu yazdım. Çarpı cos x'in türevi eksi sinüs x çarpı ne var burada? Karekök sin x var. Çarpı karekök sin x var. Eksi şu karekök sin x'in türevi yerine ne yazıyorum? Şunu yazıyorum. Eksi dedim. Yazalım onu. 1 bölü 2 kök sin x çarpı cos x. Sonra geldim. Burada bir de çarpı cos x vardı değil mi? Çarpı cos x. Çarpı cos x. Bölü paydada ne vardı? Sin x vardı. Paydada da sin x vardı. Düzenleyelim. Y'nin ikinci türevi eşittir 1 bölü 2. Şöyle mesela eksi sin x kök sin x bölü sin x eksi cos x'e cos x'in çarpımı cos kare x cos kare x bölü 2 kök sin x çarpı bir de şu sin x geliyor buraya. Sin x. Burada şunlar gider.
Y'nin ikinci türevi eşittir. 1 bölü 2'yi dağıtalım. Eksi 1 bölü 2 karekök sin x. Tamam. 1 bölü 2 eksi 1 eksi diyelim. Yukarıda cos kare x var. Aşağıda şu 2 geldi. Şu 2 geldi. 4 çarpı kök sin x çarpı sin x. Evet. İkinci türevimiz bu. Tanjant kök x'in ikinci türevini bulun demiş. Y'nin türevini buluyorum. Tanjant x'in türevi sekant kare x'tir. O zaman tanjant kök x'in türevi sekant kare kök x olur. Çarpı bir de ne var? Kök x'in türevi var. O zaman y'nin türevi eşittir sekant kare kök x çarpı 1 bölü 2 kök x. Bunu şöyle yazalım. Y'nin türevi eşittir sekant kare kök x bölü 2 kök x. İkinci türeve geldik. İkinci türeve gelince burada bölmenin türevini uygulayacağız değil mi? Sekant kare kök x'in türevi çarpı paydayı yazıyorum. Eksi 2 kök x'in türevi çarpı sekant kare kök x bölü 2 kök x'in karesi. 2 kök x'in karesi. Gelelim sekant kare kök x. Şunu ayrıca yazalım. Bakın. Onu siyahla yazalım ya. Şimdi sekant kare kök x'in türevi. Tamam mı? Ne yapıyorum? 2 başa çarpma olarak geliyor. 2 çarpı sekant. Sekant kareydi. Üssü bir azalttım. Sekant oldu. Sekant kök x çarpı sekantın türevi neydi? Sekant x tanjant x'ti. Yani sekant x'in türevi sekant x çarpı tanjant x'ti. Sekantın türevini alırsam sekant kök x tanjant kök x olacak. Çarpı 1 de kök x'in türevi var. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x'tir. Şu ikiler gitti. Ne kalır burada? Sekant kare kök x'in sekant kök x var. Sekant kare kök x çarpı tanjant kök x bölü kök x. Bu. Şimdi şunun yerine bu bulduğumu yazacağım. Bu bir. Bir de 2 kök x'in türevi var. 2 kök x'in türevi kolay. 2 kök x'in türevi değil mi? 2 aynen kaldı. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x. O da 1 bölü kök x olur. Şimdi dikkatli bir şekilde yerleştirelim. Y'nin ikinci türevi dedik. Y'nin ikinci türevi.
Sekant kare kök x'in türevi. O da şu. Sekant kare kök x çarpı tanjant kök x bölü kök x. Değil mi? Çarpı 2 kök x var. Çarpı 2 kök x. Eksi 2 kök x'in türevi var. 2 kök x'in türevi de eksi diyelim. Eksi 1 bölü kök x. 1 bölü kök x. Çarpı ne var? Çarpı sekant kare kök x var. Çarpı sekant kare kök x. Paydamızda ne var? Paydamızda da 2 kök x'in karesi. Bölü 2 kök x'in karesi. 2 kök x'in karesi ne? 4x. Y'nin ikinci türevi bu. Bir dakika. Şimdi y'nin ikinci türevi bu. Ama burada sadeleşmeler falan gelebilir. Dikkat edin. Mesela sekant kare kök x burada da var. Burada da var, değil mi? Sekant kare kök x parantezine alabiliyorum. Tamam. Sonra şu kök x ile şu x sadeleşir. Çat çat, burada kök x kalır sadece. Bu da tamam. Kök x şurada da var. O zaman kök bölü kök x parantezinde de alıyor biliyorum. O zaman y'nin ikinci türevi eşittir. Sekant kare kök x parantezinde tanjant kök x çarpı 2 var burada. Çarpı 2 eksi burada 1 var sadece. Değil mi? Burada 1 var. Tamam. Burada kök x payda da bölü kök x. Şu bölü 4x de şöyle yazalım. 1 bölü 4x diye yazalım. Evet. Türevimiz bu. Tanjant sinüs x'in türevi. Şimdi y'nin türevi, yani türevi değil, ikinci türevini alın diyor. Tanjantın türevi sekant kare x olur. Sekant kare sinüs x. Çarpı sinüs x'in türevi, içinin türevi, sinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x. Evet. Şimdi ikinci türev istenmiş. Y'nin ikinci türevi. Bu da ne olur? Sekant kare sinüs x'in türevi çarpı kosinüs x artı kosinüs x'in türevi çarpı sekant kare sinüs x. Şimdi bana ne lazım? Sekant kare sinüs x'in türevi lazım. Onu aşağıda yapalım. Sekant kare sinüs x'in türevi. Ne yapıyorum? Üst başa geliyor. 2 çarpı sekant sinüs x çarpı Sekant çarpı içinin türevi değil mi? Sekantın türevini alacağım. Sekantın türevi nedir? Sekant x tanjant x'tir. O zaman sekant sinüs x tanjant sinüs x. Çarpı içinin türevi. Sinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x. Yani sekant sin x, sekant sin x ne oldu burada? 2 çarpı sekant kare sin x çarpı tanjant sin x çarpı kosinüs x oldu. Bunu nereye yazacağım? Şunun yerine. Yazalım. Y'nin ikinci türevi eşittir 2 sekant kare sin x çarpı tanjant sin x çarpı kosinüs x. Çarpı bir de burada kosinüs x var. Bu ne olur? Kos kare x oldu. Tamam. Artı diyorum. Cos x'in türevi. Cos x'in türevi eksi sinüs x'tir. O zaman şunu eksi yapalım. Eksi sinüs x çarpı sekant kare sin x çarpı sekant kare sin x. Burada bırakabilirsiniz. İsterseniz sekant kare sin x iki tarafta da var. Değil mi? Onların karesi ortak çarpanına da alabilirsiniz. Ben burada bırakıyorum. İkinci türev bu. Kosinüs x çarpı e üzeri x. Yine ikinci türevini alacağız. Y'nin türevi. Kosinüsün türevi eksi sinüs. Eksi sinüs x çarpı e üzeri x. Sonra içinin türevi. Yani içinin türevi x çarpı e üzeri x'in türevi. Şimdi x çarpı e üzeri x'in türevini aşağıda alalım. X çarpı e üzeri x'in türevi. Çarpmanın türevini uyguluyorum burada değil mi? X'in türevi çarpı e üzeri x artı e üzeri x'in türevi çarpı x. Bu da ne olur? X'in türevi 1 çarpı e üzeri x. E üzeri x oldu. E üzeri x'in türevi kendisidir. E üzeri artı e üzeri x çarpı x. Yani neymiş? Şöyle yazalım onu. E üzeri x artı x çarpı e üzeri x'miş. Tamam. O zaman y'nin türevi nedir? Eksi sinüs x çarpı e üzeri x çarpı e üzeri x artı x çarpı e üzeri x. Evet. Gelelim ikinci türeve. Yani sorularda görüyorsunuzdur herhalde. Dikkat falan çok önemli. Hata yapma riski gerçekten yüksek bu sorularda.
Şimdi çarpmanın türevini uygulayacağım. F çarpı G'nin türevi neydi? F'in türevi G artı G'nin türevi F'ti, değil mi? Burada bu birinci fonksiyonum. Bu benim F'im. Bu da G. Tamam mı? Ne yapacağım? Birinci fonksiyonun türevini alacağım. Sonra ikinci fonksiyonun türevini alacağım. Şimdi y'nin ikinci türevini bulabilmek için ben şöyle yapayım. Hata riskini azaltmamız lazım. Hata yapılabilir çünkü. O yüzden sinüs x çarpı e üzeri x'in bir kere türevini alalım. Çünkü türevleri lazım olacak ya bize. Bunun türevini bir alalım, tamam mı? Bunun türevi ne olur? Kosinüs x çarpı e üzeri x olur. Bu bir. Çarpı içerisinin türevi olur. X çarpı e üzeri x'in türevi. O da ne olacak? Kosinüs, şunun türevini alıyorum değil mi? Kosinüs x çarpı kosinüs x çarpı e üzeri x çarpı içerisinin türevi. İçerisinin türevi ne? X'in türevi e üzeri x artı e üzeri x'in türevi çarpı x. Kosinüs x çarpı e üzeri x çarpı e üzeri x artı e üzeri x'in türevi kendisidir. X çarpı e üzeri x. Şimdi bunu bulduk. Şunu bulduk değil mi? Ama tabii önüne eksi gelecek. Ona dikkat etmek lazım. Bir de şunun türevini alalım. E üzeri x artı x çarpı e üzeri x'in türevini alıyorum. E üzeri x'in türevi kendisi. X çarpı e üzeri x'in türevi zaten, yani biraz önce de aldık da e üzeri x nedir bu? E üzeri x artı x çarpı e üzeri x'tir. O da ne olur? 2 tane e üzeri x artı x çarpı e üzeri x. Tamam. Gelelim. Y'nin türevi. Aa, bir dakika. Ha, y'nin ikinci türevini alıyoruz şu anda değil mi? Evet. Y'nin ikinci türevi. Y'nin ikinci türevi eşittir. Eksi diyorum. Şu eksiliği yazdım. Sinüs x e üzeri x'in türevi neydi? Şuydu. Eksi kosinüs x e üzeri x çarpı e üzeri x artı x e üzeri x. Y'nin ikinci türevi bu. Değil mi? Çarpı. Aa, bir dakika. Vay. Sağlam bir hata yapıyordum az kalsın. Şimdi dikkat edin. Y'nin türevi. Y'nin türevi ne olacak? Şu eksilik başta zaten. Şunu bir aşağıya alayım. Orada hata yapıyordum az kalsın. Dikkat etmek gerekiyor işte var ya. Daha türevini almamıştım ki ben bunun. Ben bunun türevini aldığımı düşünerek şimdi bulduklarımı yazmaya başladım. Ama öyle değil ki. Türevini henüz almadım. Y'nin türevi. Y'nin türevi ne olacak? Y'nin ikinci türevi. Eksi diyeceğim. Sinüs x e üzeri x'in türevi. Aa, bu ne ya?
Şu türev işareti nereden geldi? Bir dakika. Ben yanlış aldım aşağıya. Y'nin türevi buydu. Nasıl aşağıya bunu yanlış çekmeyi başardım anlayamadım. Şimdi y'nin türevi bu değil mi? İkinci türevi alacağım. İkinci türevi alacaksam yapmam gereken ne? Y'nin ikinci türevi diyorum. Eksiği başa yazdım. Tamam mı? Sinüs x e üzeri x'in türevi çarpı e üzeri x artı x e üzeri x artı e üzeri x artı x e üzeri x'in türevi çarpı sinüs x e üzeri x. Tamam. Bunu yazacağız. Şimdi sinüs x e üzeri x'in türevi. O da şuydu. Sinüs x e üzeri x'in türevi bu. Şu bu. Sonra x e üzeri x'in türevi. Bir dakika. E üzeri x artı x e üzeri x'in türevi. O da şuydu. Şunun türevi. 2 e üzeri x artı x e üzeri x. Şimdi buna göre yazacağız. Tamam mı? Y'nin ikinci türevi eşittir. Eksiyi en başa alıyorum. Kosinüs x e üzeri x çarpı e üzeri x artı x e üzeri x çarpı bir de şu var. Onu şöyle yazalım. E üzeri x artı x e üzeri x. Artı diyorum. Artı şunun türevini yazıyorum. O da ne? 2 e üzeri x. 2 e üzeri x artı x e üzeri x. Çarpı bir de şu var. Sinüs x e üzeri x. Sinüs x e üzeri x. Evet. Bu. Sonra çarpacağız. Şurada ne var? Bunun karesi var. Onun karesi var. Başka da bir şey var mı? Yok. Yani bunun karesi var sadece. Tekrar yazmaya gerek var mı? Var işte. Neyse yazalım. Eksi diyorum. Kosinüs x e üzeri x çarpı e üzeri x artı x e üzeri x'in karesi. Değil mi? Artı şu artı değil, şu eksiyi dağıtalım artık. Eksi diyelim. Eksi 2 e üzeri x artı x e üzeri x çarpı sinüs x e üzeri x. Bu.
Y'nin ikinci türevi de bu. Evet. Kotanjant e üzeri x eksi x. Şimdi kotanjantın türevi neydi? Eksi kosekant x çarpı kotanjant x'ti. Kotanjant x'in türevi buydu. Unuttuysanız kotanjant x'i kosinüs x bölü sinüs x şeklinde yazıp türevini alın, tamam mı? Şimdi y'nin türevi. Y'nin türevi eşittir. Eksi kosekant e üzeri x eksi x çarpı kotanjant e üzeri x eksi x çarpı bir de içerisinin türevi var. İçerisinin türevi e üzeri x'in türevi e üzeri x, x'in türevi 1. Şimdi buraya gelelim. Y'nin ikinci türevini alacağım. Y'nin ikinci türevi. O da ne olur? Şu eksiyi en son katacağım şu eksiyi hesaba. Tamam mı? Sanki artıymış gibi türev alalım. Sonradan hesaba katalım. Kosekant. Bunu yapabilmek için de önce kosekant e üzeri x eksi x'in türevini alalım. Tamam mı? Bu lazım olacak çünkü. Kosekantın türevi neydi? Bu ne ya? Kotanjantın türevi eksi kosekant çarpı kotanjant değil ki. Eksi kosekant kare x'ti. Yanlış söyledim. Yanlış söyledim. İşte böyle yani. Deminden beri mesela soru çözüyorum. Ben de yanlış yaptım. Yanlış yapma riski çok yüksek işte. Kotanjantın türevi bakın. Kosinüs x bölü sinüs x'in türevini alıyoruz değil mi? Kotanjant x'in türevi eksi kosekant kare x'tir normalde. Şimdi ama bu hatayı siz de yapacaksınız. Hiç böyle biliyorum diye falan düşünmeyin yani. Kosinüsün türevi ne? Yani kosinüs x'in türevi değil mi? Çarpı sinüs x eksi sinüs x'in türevi çarpı kosinüs x bölü sin kare x değil midir? Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x eksi sin kare x geldi. Sin x'in türevi kosinüs x eksi kos kare x geldi bölü sin kare x. Bu da ne yapar? Eksi 1 bölü sin kare x yapar. Sinüs x neydi? Yani 1 bölü sinüs x kosekant x'ti. Bu da eksi kosekant kare x gelir. Gördünüz mü? Yani biliyor olmanız bir şey değiştirmiyor. Bir anda yanlış yazabiliyorsunuz. Kosekant x'in türevi normalde eksi kosekant x kotanjant x'tir. Kotanjant x'in türevi eksi kosekant kare x'tir. Tamam mı? Şimdi demin yanlış yazdığımız için soru bambaşka yerlere gidecek neredeyse. Ama dediğim gibi ben hata yaparsam benim için sorun yok. Yani videonun o kısmını kırparım, öyle yayınlarım. Siz o hatayı yapamazsınız. Siz hata yaptığınızda hemen yani biliyor olmanız bir şey değiştirmiyor. Formül unutuluyor veya karıştırılıyor işte. Şimdi baştan aldık. Y'nin türevi nedir? Maviliği başka renkle. Y'nin türevi Eksi kosekant kare e üzeri x eksi x çarpı içerisinin türevi e üzeri x eksi 1. Bu. Şimdi bunun türevini alacağım. Y'nin ikinci türevi. Y'nin ikinci türevi. Bu eksiyi düşünmeyelim. Bunu f gibi düşüneceğim. Bunu da g gibi düşüneceğim. Şimdi kosekantın şu eksiyi sonradan yazacağım eksiyi. Eksi y'nin türevi diyorum. Şu şeyi başlattım. 2. Başa çarpma olarak geldi. 2. Kosekant üssüm bir azaldı. E üzeri x eksi x çarpı içerisinin türevi. İçerisinin türevi nedir? E üzeri x eksi 1'dir. Çarpı şu. Türevini almadığım kısım. E üzeri x eksi 1. Tamam. Artı ikincinin türevi. İkincinin türevi nedir? E üzeri x çarpı birinci. Eksiler kafamı karıştırdı. Yok, karıştırmadı. Ben bu eksiyi dışarıya aldım. Yani yokmuş gibi davrandım. Öyle türev alıyorum değil mi? Yokmuş gibi davrandım. Öyle türev aldım. Tamam. Artı şunun türevi ne olur? Bir dakika. Bunun türevini aldım. Bunun kendisini çarpacağım. Tamam. Kosekant kare e üzeri x eksi x. Tamam. Şimdi düzenleyelim. Eksiyi de kullanalım. Eksi 2 kosekant e üzeri x eksi x çarpı e üzeri x eksi 1'in karesi değil mi? E üzeri x eksi 1'in karesi eksi e üzeri x çarpı kosekant kare e üzeri x eksi x. Evet. Bu da y'nin ikinci türevi. Hala bitmiyor. Kaç tane soru yazdığımı ben de bilmiyorum. Ama bu <laughs> kadar çok soru yazdığımın farkında değildim yani. Sin x çarpı cos x'in türevi. Y'nin türevi ne olur? Sin x'in türevi çarpı kosinüs x artı kosinüs x'in türevi çarpı sinüs x. Bu da ne olur? Y'nin türevi eşittir cos x çarpı cos x cos kare x olur. Cos x'in türevi eksi sinüs x'tir. Bu da eksi sin kare x olur. Tamam. İkinci türevleri alalım. Allah'tan bu kolaymış. Cos kare x 2 çarpı kosinüs x çarpı cos x'in türevi. Eksi 2 başa geldi. 2 sinüs x çarpı sinüs x'in türevi.
Ne olur? 2 çarpı kosinüs x çarpı eksi sin x değil mi? Eksi 2 çarpı sin x çarpı kosinüs x. Bu eksi 2 sin x cos x. Bu da eksi 2 sin x cos x. Y'nin ikinci türevi eşittir. Eksi 4 sin x cos x olur. Evet. Dersin sonu. Bu da son soruydu. 3.6 daha devam ediyor mu? Devam ediyor olabilir. Neyse. Devam edeceğiz soru çözümlerine. Hoşça kalın.